Zeynep aynanın karşısında solmuş gözlerinin içine baktı. Aynadaki yansıma gençliğinde hayal ettiği o mutlu kadının silik bir gölgesiydi artık. Yıllar önce büyük umutlarla evlendiği adam Murat hala aynı evde yaşıyorlardı ama artık iki yabancı gibiydiler. Aynı masada oturup konuşmadan yemek yiyen, aynı yatağı paylaşıp birbirinin yüzüne bakmayan iki yabancı. Evliliklerinin yirminci yılına yaklaşmışlardı. Kimilerine göre uzun bir yolculuktu bu. Kimilerine göre ise fazlasıyla gecikmiş bir vedaydı. Aşkın yerini alışkanlık, konuşmaların yerini sessizlik, gülüşlerin yerini sabırsızlık almıştı. Zeynep artık mücadele etmek istemiyordu. Murat da yıllardır duygularını içine gömmüş, yalnızca evin düzenini korumaya çalışıyordu. Ama her şey dağılmıştı zaten. Evde sessizliği tek bozan on iki yaşındaki oğulları Deniz'in odasından gelen müzik sesiydi. Zeynep bazen kapısını aralayarak onu izlerdi. Deniz içine kapanık, duygularını belli etmeyen bir çocuktu. Aile içindeki soğukluktan belki de en çok o etkilenmişti. Derslerinde başarılı ama arkadaşsız, konuşkan ama kırılgan bir çocuktu. Annesine bile nadiren sarılırdı artık. Babasıyla ise aralarındaki bağ neredeyse tamamen kopmuştu. Zeynep mutfakta çayı demlerken aklından geçen düşüncelerle savaşıyordu. Bugün avukatla randevusu vardı. Boşanma dilekçesini birlikte gözden geçireceklerdi. Murat'la konuşmuşlardı. Artık birbirlerini daha fazla yormanın anlamı yoktu. Sessizce, olay çıkarmadan karşılıklı anlaşarak ayrılacaklardı. Deniz için bu geçişin en az hasarla atlatılması gerekiyordu. Murat o sabah erkenden işe gitmişti. Yüzünü görmeden, vedalaşmadan. Zeynep masaya tek başına oturdu. Önünde bir dilim ekmek, yarım fincan çay. Ama midesi boşluğu kaldıramayacak kadar düğüm düğümdü. Sandalyeye otururken gözleri mutfağın köşesindeki kutuya takıldı. Annesinden kalan eski bir tahta kutuydu bu. İçinde mektuplar, fotoğraflar, eski gazete kupürleri, neredeyse unutulmuş aile anıları duruyordu. O gün boşanma dilekçesini imzalamadan önce ne olduğunu kendisi de bilmeden o kutuya uzandı. Sanki bir güç onu oraya çekmişti. Kutunun kapağını kaldırınca baştan savma bırakılmış zarfların arasında solmuş bir zarf dikkatini çekti. Üzerinde ne isim ne de tarih vardı. Sadece soluk kalemle yazılmış bir cümle. Zeynep, bu mektubu yalnız kalırsan aç.
Zarfa dokunduğunda içinden tarif edemediği bir ürperti geçti. Annesinin el yazısıydı bu. Ama annesi beş yıl önce vefat etmişti. Bu mektup daha önce hiç dikkatini çekmemişti. Elini titreyerek zarfa uzattı. Kalbi hızla çarpmaya başlamıştı. İçinde ne yazdığını bilmeden bile derin bir değişimin başladığını hissediyordu. Zarfı açtı. İçinden iki sayfalık bir mektup ve sararmış bir doğum belgesi çıktı. Mektup, hayatındaki her şeyi altüst edecek cümlelerle doluydu. Sevgili Zeynep, eğer bu mektubu okuyorsan demek ki yalnızsın ve artık sana gerçekleri anlatma zamanı geldi. Deniz, senin öz çocuğun değil. Zeynep'in gözleri bir anda karardı. Nefesi kesildi. Mektubun devamını okuyamadan yere oturdu. Kalbi göğsünde deli gibi çarpıyordu. Ellerinde tuttuğu doğum belgesine baktı. Gerçekten de orada yazan isimler. Onun adı yoktu. Anne adı başka bir kadındı. Baba kısmı ise boştu. Bu, Zeynep'in sadece bir boşanma değil, aynı zamanda yıllarca süren bir yalanla yüzleşme hikayesiydi. Gerçekler derinleştikçe geçmişin gölgeleri birer birer gün yüzüne çıkacaktı. Zeynep, mektubu ve doğum belgesini hala elinde tutuyordu. Sanki o iki parça kağıt ellerinde yanıyor, ruhunu delik, deşik ediyordu. Gözleri boşluğa bakarken zihninde yankılanan tek cümle vardı. Deniz, senin öz çocuğun değil. Bu nasıl olabilirdi? Onu ilk kucağına aldığı günü, o minik elleri ilk kez anne dediği anı hatırlıyordu. Kalbindeki his onun gerçek annesi olduğuna emindi. Ama kağıtlar bambaşka bir şey söylüyordu. Yavaşça oturduğu yerden kalktı. Elleri hala titriyordu. Gözlerinden yaşlar akarken mektubu tekrar açtı. Devamını okumalıydı. Annesi yazmıştı bu mektubu. Yıllar önce, sanki bugünü tahmin eder gibi. Zeynepciğim, senin bir çocuğun olmayacağını öğrendiğimizde dünyam başımıza yıkılmıştı. Çok küçüktün. Bu gerçeği sana nasıl anlatacağımızı bilemedik. Sen evlendiğinde anne olmak istedin. Biz de sana acı çektirmemek için sana gerçeği söylemedik. Deniz, kaza sonucu annesini kaybeden bir bebeğin çocuğu. O dönem komşumuz olan Hülya kimseye haber vermeden doğum yaptı ve doğumdan birkaç saat sonra vefat etti. Ne babası vardı ne de bir ailesi. Onu devlet korumasına vermek yerine biz sahiplendik. O zamanlar sen şehir dışında yaşıyordun. Doğumu biz organize ettik gibi gösterdik. Hiçbir resmi işlem yapmadık. Doğum belgesini sakladım. Gerçeği bilmen gerekirdi ama kalbinin kırılmasını istemedim.
Zeynep, mektubun sonuna geldiğinde gözyaşlarına hakim olamıyordu. Deniz onun kanından değildi belki ama kalbinden, ruhundan bir parçaydı. Onu büyütmüştü, sevmişti, korumuştu. O an ne yapacağını bilemedi. Ellerinde tuttuğu gerçek, yüreğinde tuttuğu sevgiyi paramparça ediyordu. Mutfaktaki duvara yaslandı. Gözleri hala nemliydi ama zihni bir yandan düşünmeye başlamıştı. Mektup doğruysa, doğum belgesindeki kadının ismi Hülya'ydı ve babası kısmı boştu. Peki ya, Deniz'in biyolojik ailesi hala yaşıyor muydu? Bu çocuk kimdi gerçekten? Onun geçmişini öğrenmek Zeynep'in hakkı mıydı? Yoksa bu sadece eski bir sırrın gömülü kalması gereken kısmı mıydı? Telefonuna uzandı. İlk aramak istediği kişi Murat'tı ama durdu. Murat'a bu gerçeği nasıl anlatacaktı? Zaten boşanmanın eşiğindeydiler. Bu haber aralarındaki son bağı da koparır mıydı? Ya da belki bu olay her şeyi değiştirebilir. Onları yeniden bir aile yapabilir miydi? Bu düşünceler arasında Deniz'in okuldan dönüş saati geldi. Zeynep hızla gözyaşlarını sildi. Mektubu ve doğum belgesini kutuya geri koydu, kapağını sıkıca kapattı. Kalbi delice atıyordu ama yüzüne sakin bir ifade yerleştirdi. Çocuğunun karşısında dağılmış görünemezdi. O hala onun annesiydi. Her ne olursa olsun. Kapı çaldığında Deniz çantasını omzundan çıkararak içeri girdi. "Anne, yine mi makarna?" dedi hafifçe gülümseyerek. Zeynep o an oğlunun yüzüne baktı. Onun gözleri, o gözler ne kadar da farklıydı. O güne dek hiç dikkat etmemişti belki ama şimdi her ayrıntıyı fark ediyordu. Burnunun şekli, saçlarının dokusu. Belki de anneliği genetikten çok daha fazlasıydı. "Senin sevdiğin gibi yaptım," dedi Zeynep gülümsemeye çalışarak. "Hani o bol soslu olan." Deniz mutfağa geçti, çantasını sandalyeye attı. Zeynep ona baktı, uzun uzun. Bu çocuğu bırakmak ne mümkün, bir yabancı gibi görmek ne mümkün. O gece Zeynep uyuyamadı. Kutuyu tekrar açtı. Doğum belgesindeki isimle ilgili internet üzerinden araştırmalara başladı. Hülya'nın yaşadığı köyü, ölüm tarihini, hatta o döneme ait eski gazete haberlerini aradı. Ve bir detaya takıldı. Hülya'nın vefat ettiği doğum olayına dair resmi bir kayıt yoktu. Zeynep, arabasını köy yolundan şehir merkezine doğru sürerken, çantasındaki eski mektubun ağırlığını adeta omuzlarında hissediyordu.
Yıllardır içine bastırdığı duyguların, cevapsız soruların ve kırılmış güvenin artık somut bir karşılığı vardı. Mektup, Deniz'in annesinden kalan tek parça ama mektubun tamamı okunabilir değildi. Bazı yerleri nemden bozulmuş, bazı cümleler silinmişti. Şehre varır varmaz soluğu bir arşiv uzmanının yanında aldı. Eski metinleri dijital ortama aktaran, mürekkep izlerini çözümleyen özel bir uzmandı bu. Kadının adını Zehra vermişti. Cengiz Bey. Üniversitenin tarih bölümünde çalışıyordu ve köyün geçmişine dair birçok belgeyi zamanında kayıt altına almıştı. Mektubu dikkatlice inceleyen Cengiz Bey, kaşlarını çatarak başını salladı. Bu yazı gerçekten doksanlı yıllara ait. Hülya Hanım'ın el yazısıyla yazıldığına dair güçlü emareler var. Ancak bozulmuş bölümler var. Ne yazık ki çoğu kelime okunamaz halde. Ama birkaç gün içinde bazı bölümleri çözümleyebilirim. Zeynep teşekkür edip mektubu ona bıraktı. Artık yapabileceği tek şey sabretmekti. Ama içi rahat değildi. Çünkü Deniz hala hiçbir şey bilmiyordu. Zeynep bu sırrı nasıl anlatacağını bilemiyordu. Hala kendi içinde çelişkiler vardı. Eve döndüğünde Murat koltukta oturuyordu. Gözleri yorgun, elleri boşlukta asılıydı. Zeynep'e baktığında içinde biriken öfke değil, yalnızca merak vardı. "Dışarıdasın yine. Ne arıyorsun Zeynep?" dedi yorgunca. Zeynep bir an durdu. Ona söylemek istemiyordu ama artık yalanlar arasında kaybolmaktan bıkmıştı. "Ben Deniz'in geçmişini araştırıyorum," dedi kısık bir sesle. Murat yerinden doğruldu. "Ne demek o? Bizim çocuğumuzun geçmişi mi olurmuş? Annesi sensin, babası benim. Gerisi niye önemli?" Zeynep başını eğdi. "Ben onun annesi değilim Murat. Hiç olmadım. Sadece onu sevdim. Kendi canımdan çok hem de." Evde bir anda sessizlik çöktü. Murat duyduklarını anlamlandırmaya çalışırken Zeynep ellerini dizlerine bastırarak konuşmaya devam etti. "Deniz bana emanet edildi. Annesi onu doğurduğunda yalnızdı. Ve senin annen Nazmiye ona sahip çıktı. Ben de sahip çıktım. Ama ben doğurmadım onu. Sadece evladım gibi büyüttüm." Murat'ın gözleri doldu. Ama öfkesinden değil, şaşkınlıktan. Belki de biraz hayranlıktandı. Sessizce oturduğu yerden kalktı. Yanına geldi ve "Peki şimdi ne olacak?" diye sordu. Zeynep derin bir nefes aldı. "Mektubu buldum. Annesi yazmış ama eksik. Birkaç güne kadar tamamı okunacak. O zaman belki Deniz'in gerçek ailesiyle ilgili net bilgilerimiz olur. Ama ben Deniz'i asla bırakmayacağım." Murat başını salladı. "Ben de bırakmam." O gece Zeynep Deniz'in odasının kapısını araladı. Çocuk uykudaydı ama yüzünde bir tedirginlik vardı.
Zeynep yanına oturdu, saçlarını okşadı. Ne kadar küçük görünse de Deniz'in bir hayatı, geçmişi ve kaderi vardı. Şimdiye dek kimsenin dile getirmediği bir geçmişti bu. Bir hafta sonra Cengiz Bey'den haber geldi. Zeynep soluğu onun yanında aldı. Odanın ortasında mektubun dijital olarak çözülmüş hali duruyordu. "Bazı cümleleri kurtarabildik," dedi Cengiz Bey. "Şu bölümlere dikkat etmeni öneririm." Zeynep ekranın başına geçti. Çocuğun babası Hüseyin diye biri. O zamanlar köyde kahvede çalışıyordu. Hülya'ya ilgi göstermiş ama sonra ortadan kaybolmuş. Hülya doğumdan sonra onunla görüşemedi. Ailesi de sahip çıkmadı. Bu yüzden Nazmiye Hanım'a teslim ettik çocuğu. Zeynep'in gözleri doldu. Bu bilgi çok önemliydi. Artık Deniz'in biyolojik babasının adı vardı. Hüseyin. Ama kimdi bu adam? Hala yaşıyor muydu? Zeynep'in içi bir anda endişeyle doldu. Çünkü bu bilgi hem yeni bir kapıyı aralıyordu hem de yeni bir tehlikeyi. Cengiz Bey bir zarf uzattı. Hülya'nın o dönem kaldığı evin adresi burada. Belki orada bir şey daha bulabilirsiniz. Zeynep teşekkür edip ayrıldı. Artık bir karar vermesi gerekiyordu. Bu sırrı Deniz'e ne zaman ve nasıl açıklayacaktı? Ve Hüseyin'e ulaşırsa, o adam bu çocuğu almak isterse ne olacaktı? Zeynep elindeki zarfla birlikte evine döndüğünde gün kararmıştı. Gözlerinde kararlılık, yüreğinde ise karmaşık bir huzursuzluk vardı. Adres mektubun içinde yazılıydı. Hülya'nın zamanında sığındığı eski bir taş ev, şehir merkezine yakın bir mahallede. Yıllar geçmesine rağmen hala ayakta olup olmadığını bilmiyordu. Ama o evde geçmişe dair izler bulacağına emindi. Ertesi sabah gün doğarken, Deniz hala uykudayken Zeynep arabaya atladı ve tek başına o adrese doğru yola çıktı. Evin olduğu sokak şehrin en eskilerinden biriydi. Zamanın yıprattığı taş evler, dökülen duvarlar ve sessiz sokaklar Zeynep'e bir başka dünyanın kapılarını aralıyormuş gibi hissettirdi. Bahçesi otlarla dolu, kapısı kırıktı. Yine de içerisi güvenli görünüyordu. İçeri girdiğinde ilk dikkatini çeken şey duvarlardaki solmuş fotoğraflardı. Bazılarında genç bir kadın, Hülya. Elinde bir bebek, gözlerinde umut. Zeynep'in elleri titredi. Bu kadın Deniz'i doğuran kişiydi. Yıllar önce onu hayata getiren ama hayatını toparlayamadan gözden kaybolan kadın. Evin arka odasında eski bir sandık buldu. Sandığın içinde mektuplar, birkaç fotoğraf, bir de kırık bir bileklik vardı. Bileklik küçük, mavi boncuklarla işlenmişti.
Üzerinde küçük harflerle yazılmıştı. D. Deniz diye fısıldadı Zeynep. Gözyaşları dudaklarına süzülürken sandığın alt kısmında bir ajanda buldu. Hülya'ya ait bir günlük ve içindeki son sayfalardan birinde şu cümleler vardı. Eğer bu satırları biri bir gün bulursa bilsin isterim. Deniz benim hayatımdaki en değerli şeydi ama ona iyi bir gelecek veremeyeceğimi anladığımda en güvenilir kadına teslim ettim. Nazmiye Hanım, ne olur oğlum büyüdüğünde ona kötü biriymişim gibi anlatmayın. Ben annelik edemedim ama onu terk etmedim, onu korudum. Eğer bir gün beni ararsa ona seni çok sevdim dediğimi söyleyin. Lütfen. Zeynep artık emindi. Hülya gerçekten Deniz'i sevmişti. Onu terk etmemiş, ona daha iyi bir hayat vermek için vazgeçmişti. Kalbi acı içinde titredi. Bu sayfaları cebine koydu ve arabasına bindi. Eve döndüğünde Deniz uyanmıştı. Zeynep onu karşısına aldı. Derin bir nefes aldıktan sonra gerçeği anlatmaya karar verdi. Deniz, sana söylemem gereken çok önemli bir şey var, dedi yavaşça. Deniz başını kaldırdı. Gözlerinde merak vardı ama içinde bir korku da hissediliyordu. Ne oldu anne, diye sordu ürkekçe. Zeynep elini tutarak konuşmaya devam etti. Ben seni doğurmadım ama seni dünyadaki her şeyden çok sevdim. Sen bana verildiğinde küçücüktün. Annen, Hülya, seni korumak için bırakmak zorunda kaldı. Ama seni hiç bırakmak istemediğini biliyorum artık. Onun mektuplarını, yazdıklarını buldum. O seni hep sevmiş. Ama hayat onu çok erken yıpratmış. Deniz'in gözleri doldu. Benim annem o muydu? Zeynep başını salladı. Evet. Ama senin yüreğini büyüten kişi bendim. Sana annelik eden, seni koruyan bendim. Ve ben seni her zaman seveceğim. Gerçek ne olursa olsun sen benim oğlumsun. Deniz gözyaşlarını tutamadı. Annesine sarıldı. Kalbi karışıktı belki. Ama Zeynep'in kucağında hissettiği sıcaklık her şeyden daha gerçekti. Bir hafta sonra Zeynep Hüseyin'i buldu. Artık yaşlanmış, şehir dışında yaşayan bir adamdı. Onunla yüzleşmek zordu. Ama Zeynep gerçeği öğrenmesi gerektiğini düşündü. Hüseyin, Deniz'in adını duyunca sustu. Demek Hülya doğurmuş onu diye fısıldadı. Zeynep başını salladı. Evet ve onu büyüttüm. Hüseyin sessizce ağladı. Ben gençtim, kaçtım, korktum ama yıllar boyu içim yandı. Hülya'yı da çocuğumu da kaybettim. Sadece bilmek istedim. İyi biri mi oldu? Zeynep gözlerinin içine bakarak cevap verdi. O çok iyi bir çocuk, sevgi dolu ve merhametli. Tıpkı annesi gibi. Aylar sonra Zeynep ve Murat bir parkta Deniz'le yürüyüş yaparken hayatın aslında ne kadar sürprizlerle dolu olduğunu düşündü.
Kimi zaman gerçekler acı verse de onları bilmek insanı özgürleştiriyordu. Ve sevgi her şeyin ilacıdır. Kan bağından öte kalpten gelen bir bağ vardı onların arasında. Zeynep artık biliyordu. Hayat ona bir çocuk vermemişti belki ama bir çocuğu yüreğine kazımıştı. Ve bu gerçek bir anneliğin ta kendisiydi. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.